Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toksijen'le beraber iki boyutlu sorularla önüne devam ediyoruz. Arkadaşlar geçmeli kanalımıza abone olup bir tane like bir tane yorum beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Toksijen'cim hoş geldin diyeceğim de. Ha tamam, Toksi buradaymış.
Hoş bulduk. Buradayım, buradayım.
Ne yapıyorsun balım çiçeğim güleyim, nasılsın?
Ne yapayım? Bambu ekiyordum, sen?
Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi ortalık çok karıştı. Yani en sonki bölümde hatırlarsınız ki evin yarısı patladı etti. Biz de arkadaşlar birazcık evi dizayn ettik. Daha sonra da gördüğünüz gibi bahsettiğim tarla düzenini yaptık. Bu gördüğünüz toprağın tamamen altı suyla kaplı. Ve biz bu suları hemen şu hatırlarsınız ki ben ileride birazcık su bulmuştum. Bu sularla da gidip ne tarafta diye ya sağa ya da sola bir sınırsız su kaynağı yaptım. Yok burası değil, diğer tarafta. Sınırsız su kaynağını falan da göstereyim. Daha sonra sizlerle beraber gideceğiz. Bu bölümde birazcık maden yapacağız ve gördüğünüz gibi arkadaşlar benim dediğim mekan tam olarak da burasıydı. Toksi kanka hazır böyle şeyler ayarladık.
Ne yapıyoruz?
Bir çapı yapalım. Aşağıdaki tarlayı bir ekelim. Daha sonra bir an önce bir yerlerden hemen madenlere girişmemiz lazım. Ve spawn point'imizi de sağlam bir yere çekmemiz lazım. Bence spawn point'imizi sandık odasına çekelim gitsin.
Aynen.
Ha bu arada arkadaşlar ben size şey söylemeyi unuttum.
Tamam.
Gördüğünüz gibi yanında iki tane koyun çağırma yumurtası var. Artık sonunda şükürler olsun ki koyunlarımız hazır. Ben buraya spawn point'i patlattım kanka direkt.
Dur, buraya koyma yumurtaları.
Yok yok, spawn point'i şuralara bir yerlere koyacağım da yumurtaları buraya koymayacağım. Hatta tavuk yumurtalarımız nerede bizim tavuklar?
Tamam.
Tavuk yumurtaları ha burada. Bunların yanına koyuyorum.
Onları bir yere koymuştum ama.
Burada. Şu itemleri dağıtacağım.
Ha.
Bambularımız varmış bizim. 40 tane de bambumuz varmış. Elimde bambu kalmış benim. Vay anasını be. Bu bambuları nereye koyacağız?
Vay be. A, bizim bir sürü kemiğimiz var. Bambuları şeye koy.
Bambuları koydum aynen. Bambuların yerini buldum.
Ha, oraya koy aynen.
Barutu koydum. İyi ya, bayağı aslında düzenli bir ortam. Bayağı bayağı düzenliyiz be Toksi. Vallahi sen olmasan ben çok dağınık bir insanım da. Neyse çok da artık buralarda yapacağımız bir şeyler kalmadı.
Önemli değil.
Aa bu arada şeyim gitti ya. Tüh. Vallahi elimden kaydı gitti mi?
Ne?
Aa yok be. Sosyal deney.
Neye gitti ya?
Şaka yaptım kanka. Meşale düşürdüm sandım da elimdeymiş meşale.
Ha.
Envanterimde duruyormuş.
<chuckles> Tamam, tamam.
Kanka burayı çapalayacağız. Ondan sonra da artık ne taraftan kıracaksak bir yerlerden kırar. Birazcık elmas falan bulalım, demir bulalım. Gelişelim ya. Çok yerimize sayıyor gibi hissettim kendimi bir an.
Dur ben çapa yapıyorum şu an.
Yap yaptı. Bu arada bizim 16 tane de şeyimiz var kanka.
Yaptım.
Ender incimiz var biliyor musun?
Al sen şunu. Ender mi? A!
Evet kanka, ender incisi var. Ender incisi. Maşallahımız var. Bunlar hemen arkadaşlar Toksi buraya inerken biraz dikkatli olmamız gerek kanka.
Maşallahımız var hakikaten.
Çünkü direkt gördüğün gibi bozulabiliyorlar. Hatta bak ne yapalım biliyor musun?
Hımm.
Şuraya kanka.
İneceğimiz yeri Aynen.
Aynen burayı böyle yapalım. Tamam. Güzel oldu.
<chuckles> Tamam.
Birazcık topraktan çalıyormuş gibi olduk ama. Tamam burası böyle.
Olsun, olsun. A, şurası yine bozuldu.
Da bunlar niye bozuluyor kanka sürekli ya? Bak.
Hakikaten niye bozuluyor?
Anlamadım ki sebebini. Neyse.
Altındaki su acaba işlemiyor mu?
Kanka altındaki su işleme ihtimali var mı ki ya? Yoktur herhalde.
Belki de vardır. Bak buralar yine bozulmuş.
Neyse. Aa evet.
Bence kesin öyle.
Kesin sudan dolayı o zaman ya. Suyu ne yapsak ki?
Bence suyu kapatalım.
Suyu kapatalım mı?
Aralara şöyle 1-2, 1-2 tane falan koyalım.
İyi tamam kanka öyle yapalım o zaman. Toksi ben yukarıya bir çıkayım kanka.
Ola
Dur dur bir saniye. Ben hemen bir kürek alacağım kendime. Birazcık da şey alacağım.
Tamam.
Ben burayı hallederim kanka. Sıkıntı yok. Sen istiyorsan birazcık maden yapabilirsin. İki iş aynı anda yapalım.
Maden mi?
Diğer türlü yerimize sayıyor gibi olacağız. Evet ben sana hatta kazmamı da vereyim.
O zaman
Tut kanka.
Bakayım. Aldım.
Kazmayı attım Toksi'ye. Daha sonra şimdi şuradan kırık taşlarımızı alalım.
Ben şuradan gidiyorum.
Sen takıl kanka, istediğin yerlerden git de evin dışından git istersen ya. Ya da oralardan gidersen de kapı yapabiliriz kanka. Kapı o da olabilir. Aha, su sesi geldi.
Ha, kapı daha iyi olur hatta.
İyi, kapı olursa oralardan yapalım ya. Sıkıntı değil.
Su sesi benden geliyor.
Ben tahtaları arıyorum. Ha, tahtaları sonunda bulduk ya. Vallahi arkadaşlar bakan körlük iyice bende fazla fazla oldu.
Şu toprağı al, attım buraya.
Hemen şöyle tahtaları koyuyorum. Daha sonra kırık taşlarla da nereye koysak düşünelim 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 şimdi. Kendimize ne lazım bizim? Ha, kürek lazım. Küreği de aldık. Tamam.
Kürek.
Aynen, küreğimizi aldık kanka. Topraklarımızı alacağız şimdi şuradan. Allah, diğer taraf. Topraklarımızı aldığımıza göre. Ulan buraya var ya, ben bir de o kadar yapmıştım ya.
Ha, demir buldum.
Demir mi buldun? İyi. Ne güzel.
Ne buldum tahmin et.
Peki yani demir bulmuşsundur kanka. Ne tahmin edeceğim başka?
Hayır.
Ya da kömür bulmuşsundur.
Mineshaft buldum.
Ne? Nasıl? Burada mineshaft'te mi var?
Bildiğin. Evet varmış.
Aa, harbiden mi? Vay anasını be.
Ama sularla kaplı.
Sularla mı kaplı? Ha. Sularla kaplıysa dikkat etmek lazım kanka. Timsahlar çıkabilir.
Şimdi ben bu Aynen öyle.
Nasıl espri ama? Çok komik adamım he.
Ben bu demiri aldım.
Aa Toksi kanka geri gelsene bir.
Şimdi
Dur dur geri gel. Şunları kırsana kanka.
geleyim.
Şuralara hemen ben bir toprak koyayım. Allah, yanlış yere koydum.
Allah!
Tamam tamam, sıkıntı yok. Kır kanka bunu da. Tamam, bunu da koydum.
Hıh.
Oh be. Kanka böyle yaptım. Nasıl? Bence işimizi görür.
Bakayım.
Bakayım. Ya daha da bunlar da bozuluyorsa abi daha yapmayalım zaten.
Aynen görür.
Tamam aynen. Dediğin gibi Toksi, demek ki altından yapmak boşa oluyormuş ve arkadaşlar ben bu altından şeylerle yaparken bayağı zamanımı almıştı.
Hı hı. Bak hatta ıslandı bile.
Toksi bizim merdiven eksimiz var be kanka.
Heh.
Öyle bir sıkıntımız var.
Merdiven mi? Nasıl bir
Aynen, ben hemen şuradan merdiven halledeyim. Ve Toksi aman diyeyim kanka, dikkat et. Meşale falan almayı unutma yanına. Buralar gene şey oldu, geceleşti gene.
A, doğru.
Ya arkadaşlar geceleri inanılmaz derecede mob doğuyor. Bu serinin özelliği nedir tam anlamadım. Hard modda falan da değil oyun. Ama ona rağmen bildiğiniz mob yağıyor ya. Gerçekten bildiğiniz mob yağıyor. Ve bizim bu sandıkları falan doldurmamız gerek arkadaşlar diyeceğim de. Yukarıda evet. Toksi bu arada gene şeye spawnlanmışlar kanka. Ölüyorlar ama.
Hadi ya.
Evet üst katta var gene. Şöyle arkadaşlar çıkarken göstereceğim size. Bakın arkadaşlar gördünüz mü?
Bu
Spawnerlar. Şey spawner diyorum. Creeper'lar orada bizi bekliyor.
toprak yine kurumuş.
Kanka toprağın kurumasını falan geç. Evde gene şey var. Öyle bir sıkıntı var gene.
En üstte mi?
En üstte mi düşüneyim. En üstte değil kanka.
Koyunların orada yok.
Ha, koyunların orada değil mi?
En üstte o zaman.
Ben koyunların orada sanıyordum. Ben koyunların orada sanmıştım.
A, creeper var burada.
Evet creeper'lar var işte. De patladı mı?
Ben oraya.
Tamam ya, sıkıntı yok.
Patlamadı.
Arkadaşlar bu creeper'lar ne olur bu seriyi aranızda öncesinden birilerinden izleyen, ne bileyim gören eden vardır. Bu creeper'ları ne yapmamız gerekiyorsa lütfen bize yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Gerçekten her bölüm her bölüm aynı sıkıntı. Creeper'lardan ne bileyim enderman'lerle uğraşmaktan içim dışım kurudu ya. Gerçekten içim dışım kurudu.
Gerçekten.
Ve şöyle bir anormallik var. Biz bu yukarı katları hep doldurduk yani. Bu dolu halde olmasına rağmen creeper falan doğuyor.
Aynen, aynen. Bak ya.
Patlama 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 patlama. Hop şöyle bir tane daha vurdum. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha vuramadım.
Ben madene gideyim mi?
Kanka madene git istersen, ben şu creeper'ı öldüreceğim şu an. Onunla uğraşıyorum. Hadi. Tamam, bir tane creeper öldürdük.
Tamam.
Bir tane daha var evet. Zaten bir tane olsa şaşacağım. Hop tamam, bunu öldürdüm.
Gidiyorum.
Tamam oh be. Toksi ben eve girdim kanka. Üst kat tertemiz.
Valla.
Evet üst katı hallettim.
Güzel.
Üst katı hallettik de arkadaşlar dışarının haline bakar mısınız?
Hallettik de.
İnanılmaz derecede enderman falan var buralarda. Dışarıyı tokacağım, bakın gördüğünüz gibi ne kadar çok şey yapmasına rağmen buralarda yağıyor maşallah. Gerçekten bildiğiniz yağıyor. Anlamadık sebebini.
Aynen, hiç anlamadık. Şimdi burada bir su kaynağı var. Ben bu su kaynağını kapatmam lazım.
Ben yanına gelebilirim istersen.
Dur dur. Bir şuraları temizleyeyim.
Tamam. Ben hatta yavaştan kendime bir kazma falan yapayım. Zaten anca geleceğim muhtemelen. Bizim crafting table neredeydi ya? Yukarıdaydı crafting. Hatta crafting'den önce de ben şu tohumları alayım.
En yukarıda değildi ama sanırım.
Aynen aldım kanka. Şeyler bende, sıkıntı yok. Ben hemen şuraya ineceğim.
Ha, güzel.
Allah. Az kalsın tarlamızı bozuyorduk. Hemen şöyle şunları dolduralım.
Suyu kapat.
Tamam güzel. Ben bunları... <gasps> İskelet var. Vallahi iskelet var. Buralarda doğmaya başlamışlar. Demiştim kanka ben.
A, buralarda ay, bunu koymayacaktım.
Vallahi sıkıntı. Tamam dert değil. Sıkıntı değil kanka, ben hallettim. Toksi de hemen önümüzü kapatıyor.
Tamam. <chuckles> Hop ben iniyorum buraya.
Bunu da kapattım mı? Tamam. Burası doldu.
İndim.
Hatta şu meşale kırıp buraya bunu da ekeceğim. Sonra bunu buraya dikeceğim abi. Tamam. Güzel.
Burada bir şeyler var ama.
Hop tamam. Toksi bizim tam tohumlarımız yetmedi kanka ama ben tarlayı yaptım gibisinden bir şeyler oldu kanka. Bitirdim neredeyse.
Chest'te 13 tane tohum. A, şey kemiğimiz var.
Aynen kemikler falan var. Onlar dursun ama çok da acelesi yok bence.
Tamam.
Yani en azından şimdi şu maden işlerini falan hallettikten sonra acelesi olacak tabi. Orası ayrı konu da. Ben dümdüz iniyorum kanka aşağı doğru.
Tamam tamam. Dikkat et, önüne yaratık çıkabilir.
Şimdi burada ne var ne yok bakalım. Aşağısı bayağı boşluk. Evet, aşağı inişimiz nasıl olacak bizim? Ben aşağıya şuradan giderim ya.
Blok atayım sana.
Yok yok, var bende blok.
Ha, var mı?
Aynen var. Demirlerimiz falan varmış. Toksi buralarda demirleri falan da alalım.
Ha, kır hemen. İskelet doğdu bir yerde.
Evet evet iskeletin ölüşünü ben diyorum. Ya gerçekten arkadaşlar inanılmaz derecede bir mob toy. Ben anlamadım bunun olayını ya.
Üstünü kırma.
Üstümü kırmam yok yok.
Heh, üstündeydim. Düşecek.
Tamam kanka, sıkıntı değil. Ben hatta şimdi arkadaşlar bakın, profesyonel oyuncular yapar bunu tek. Şaka şaka. Böyle bir hareket ben yaptım, siz yapmayın. Toksi merhaba kanka.
Şöyle ben de yavaş yavaş.
Bakın arkadaşlar oyunda iki karakterli oyuncu vardır. Görüyor musunuz? Bir tanesi zeki, bir tanesi benim gibi. Bu iskelet niye burada iskelet diyorum. Örümcek. Kanka ben anladım ki ışık falan bahane. Rastgele doğuyor. Tamamen rastgele doğuyor yani.
Gerçekten bahane.
Az önce hayvanın öldüğü yeri görmen lazımdı. Mümkünatı yok yani oralarda doğmasının.
Hadi ya.
Evet. Ben hatta bir elimde de meşale tutacağım. Ben niye bir elimde meşale tutmuyorsam boş boş uğraşıp duruyoruz bir de.
Hmm.
Var ya kanka, şöyle dışarıdan görebileceğimiz bir yerler olsa mekanı acaba nasıl neler yapmışız kim bilir. Böyle dışarıdan böyle bir göz olarak falan bir bakabilsem, şöyle arkam falan döndü de gözükmüyor ki tüh ya.
İyi, belki de.
Acaba Y11'de falan maden var mıdır ki, elmas falan?
Burada. A! Creeper mı var?
Bilmiyorum ki kanka, ben aşağı doğru gidiyorum şu an.
Aşağıya doğru gidiyor musun?
Evet ben dümdüz Y11'e doğru gidiyorum. Belki maden vardır Y11'de. <gasps> Aşağıda ne var? Hayır! Hayır! Sakın! Ya kanka inanılmaz derecede kötü bir şey oldu.
Üstümde Creeper var.
Evet üstüne creeper kanka bizim evde patladı, haberin olsun.
Öldürdüm.
Gerçekten.
Bizim evde mi patladı?
Evet ev kalabalık Toksi, ev çok kalabalık. Haberin olsun.
Aa gördüm. Hayır ya.
Arkadaşlar bu gerçekten yani insanın böyle tüm oyun hevesini kıran bir şey. Bu inanılmaz sinir bozucu bir şey. Ben artık mecburen time set day çekeceğim. Başka yolu kalmadı. Hatta bu seride neredeyse gece olmayı kapatan komutu bulup birazdan gece olmayı kapatan komutu da yazacağım. Mecbur kaldık. Ta sandıklarımıza kadar patladı. Allah'tan ki dolu olan sandıklar patlamadı. Gerçekten dolu olan sandıklar patlasaydı çok güzel, muhtemelen daha fazla bu seriye falan gelmeyi düşünmezdi. İnanılmaz derecede mob sesleri falan var.
Kafayı yerdim.
Yani gerçekten kafayı yemek üzereyim ya. Şu ara bakar mısınız arkadaşlar? Bakın bakın şu tarlaya bakın mesela.
İskelet öldürdüm. O aşağısı mahvolmuş.
Kanka aşağıya falan geçtim de tarlayı bir şekilde halletmemiz lazım. Bak yine creeper patladı.
Ya arkamda yine creeper patladı.
<laughs> Ben şunu öldürebilir miyim?
Çıldıracağım.
Ben bunu öldürdüm. Oh be, tamam. Kanka tarla diyeyim de yani tarla demeye bin şahit buraya. Baksana ne hale gelmiş.
Gerçekten bu ne ya?
Bu gerçekten insanı çıldırtacak bir şey arkadaşlar. Yapacak da bir seçeneğimiz kalmadı. Başka yolumuz yok. Mecburen böyle oynamaya devam edeceğiz. Katlana katlana en azından bu bölümün sonuna kadar. Çünkü bu bölümün sonunda artık ben dediğim gibi o komutları bir yazacağım var ya Toksi, ondan sonra istediğimiz gibi oynayacağız kanka. Rahatız.
Lütfen ya artık oynayalım istediğimiz gibi. Bu ne?
Vallahi billahi. Yani iki boyutlu oynaması zaten zor. Böyle oynaması daha daha zor. Ben harbiden çözmüş değilim olayı.
Aynen.
Bizim merdiven yapacak şeyimiz var mı?
Yine merdiven
Var. İyi, 5 tane merdivenimiz varmış Allah'tan.
var mı? Güzel.
Aynen varmış. Sandıkta duruyor. Artık alış... <gasps> Oh! Çok korktum kanka. Dur dur.
Bak ya.
Ben bunu öldüreceğim reis. Sen dert etme. Bak hemen bayılttım. Hep senin için Toksi.
Helal.
Üste çıkıyorum. Tam bir katliam timiyim. Gelin lan buraya.
Ne var orada?
Burada da iskelet var. Level 99 iskelet öldü, tamam. Burayı geri kapatıyorum kanka.
Hayır.
Ben burayı geri kapatırım.
Kapat.
Hop dayı selamünaleyküm. Dayı merhaba.
Patlatma sakın onu.
Dayı. Allah ekber.
Sakın sakın sakın.
Kanka ölmüyor bu. Vallahi ölmüyor Toksi. Tamam öldürdüm. Tamam oh be.
Helal.
Bir tane creeper'ı öldürdük. Burada tamam, burada da hiçbir şey yok. Ya vallahi anlamadım ki, evin üstüne üstüne bakar mısınız arkadaşlar?
Enderman.
Şu evin halini falan ne yaptık? Ona rağmen Enderman'i hiç bitmiyor, ne bileyim Creeper hiç bitmiyor. Gerçekten çözmüş değilim. Toksi şu tarlayı düzeltelim. Daha sonra bugünlük de bizden artık bu kadar olsun. Diğer türlü ben gerçekten ağlaya ağlaya gidip videodan sonra yatacağım. Al işte.
Bak ya bu ne?
Bu sefer de bu saldırıyor. Çok iyi. Gerçekten harika. İyi ya bak bize hem şey getiriyor kanka.
Öldürdüm.
Hem göz getiriyor hem de çimen bloğu getiriyor.
Ender incisi. Orayı aynen öyle yap.
Buraları doldurdum kanka ben. Şu meşaleler fazlalık bu arada. İkinci elimde de koyup koyup duruyorum. Torpak var mı bize? Torpağımız var. Güzel. Şimdi şöyle torpakları doldurdum mu bu iş bitti. Oh be. Sende tohum var mı? Bende 6 tane var.
Bende bir tane var. Hatta bak şöyle yapalım.
Oh tamam, bunu da koydum. Valla bir rahatlama geldi kanka artık. Gündüz mündüz ya, mobların doğmayacağını biliyorum. Bir rahatlık var üstünde.
Hı hı.
Toksi hatta kemik tozu yanında varsa onu kırsana kanka. O yanındaysa kırabiliriz onu.
Kim?
Aa bende varmış, kemik varmış. Dur dur ben halledeyim onu hemen.
Bende de var.
Tamam bunu büyütelim. Tamam onu kır bakalım. Oh be. İlk hasılatımız vatan millete hayırlı olsun arkadaşlar. Allah ben yanlışlıkla tarlayı bozdum.
Hop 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 hop.
Tamam bunu da büyüteceğim. Oh be. Bunu da büyütelim. Tamam. Başka 4 tane oldu. İyi ya iyi. Çok karlı bir iş bu arkadaşlar.
Güzel güzel. İki tane buğdayım oldu.
Sağ ol. Aynen kanka, ekmek falan yemeye başlarız artık. Neyse arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadardı. Başka videolar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.